Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle Faruk TPC'nin oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yeni update geldi her zamanki gibi. Biraz uzun sürdü ama yine geldi yani yine de. Şimdi yeni update'te neler gelmiş arkadaşlar? Hemen bakalım şuradan. Yeni update Devil Fruits, Heaven World, Angel Pets, New Auras ve daha fazlası diyor. Yani bu fixed falan diyor. Şimdi arkadaşlar yeni alanı ben açtım. Kasta kastım. Çünkü arkadaşlar 3Q kasla yani hemen bitiyordu. Bir de arkadaşlar Devil Fruit'i ben yanlışlıkla aldım ama videosunu çektim alırken. Devil Fruit'in de yerini göstereyim. Ben cehennemde buldum. Farklı yerlerde var mıdır diye. Burada buldum arkadaşlar Devil Fruit'i. Şimdi videosunu ekranda görüyorsunuzdur zaten. Devil Fruit'i aldıktan sonra parlıyoruz kırmızı bir şekilde ve yerlerden fruit etkisi çıkıyor. Faruk TPC etrafta olabilir, yani farklı yerlerde olabilir diye demiştim. Sadece burada olacağını düşünmüyorum. Farklı yerlerde vardır. Arkadaşlar bir de bu videonun içinde arkadaşlar kodumuz var tabii ki de, kodu da göstereceğim size. Birazdan şimdi yeni adaya gidelim bakalım, etrafa bakarak gidiyorum ki. Bu arada burada ne var? Buraya geçebiliyoruz. Yok, buraya geçemiyoruz. Beni öldürebileceğinizi zannediyorsunuz. Etrafa bakarak gidelim ki belki fruit murit görür alırım yani, canlı olarak da gösteririm. Şöyle bakıyorum ama yok yani fruit murit. Evet, Heaven adası çöp bir ada olmuş. Sadece petleri olarak güzel. Petlerin de gücünü göstereceğim arkadaşlar. Normal pet arkadaşlar 30x. Bu Legendary'si 30x normal pet, sonra 45x'e çıkıyor, sonra da 60x'e çıkıyor, görüyorsunuz. Bir kadar sonra da arkadaşlar yani 86, 87x gibi ya da 90x falan çıkacak. Ne yapıyor bu? Ha? <laughs> Allah'ım ya. Buraya gelemiyoruz mu? Buraya gelebiliyoruz mu? O da orada kalıyor. Ahmet nerede? Ahmet çok geride. <laughs> Herkes ne yaptı? Nihat ne yapıyorsun? Nihat. Nihat. Ya sana vurun. Yürü git. Yürü git lan. Bak Allah'ım ya. PP'm açık benim. Onu PP'si kapa. <laughs> Ah. <laughs> Öldürdüm. Şimdi arkadaşlar kodlarımızı göstereceğiz. Kodlarımıza hemen bakalım. İlk kodumuz arkadaşlar şuradan gelip yazalım. Bu arada fruit yeri de gelmiş. Aa, ama Robux sandık. 49 Robux'umuz olmadığı için maalesef olmuyor. Devil Fruit arkadaşlar ilk kodumuz. Tıkladığımızda arkadaşlar mücevher ve kas veriyor. 500k 5. Ne yapayım ben artık 500k'yı güzel şeyler verdi. İkinci şeyimiz baya bir arkadaşlar uzun. Hemen şuradan gösterelim. Uyarı da vermiyoruz oyunda. Orada diyorum sana. Sana gösterecek kim orada. Şimdi kodumuz için yani fruit veren kod Devil Fruit Update olması lazım. Ve 30 wins veriyor gördüğünüz üzere. 30 wins çok güzel bir 30 wins. Burada arkadaşlar görüyorsunuz yumurtanın fiyatı 25 trilyon.
25 trilyon nedir ya? Ve Heaven adasında çok bir şey eklenmemiş. Sadece sarı zincirler koymuşlar arkadaşlar. Bir de şunlardan koymuşlar. Onlar ne yapsınlar? Ve arkadaşlar onun elinde tutuyorum, bakın onun şekli var. Ve son raktayım. Son rakta bu geliyor arkadaşlar biliyorsunuz. Ve asla 100 trilyonluk yere girmeden 500 milyar alıyoruz. 2x'e basalım. Şuradan 2x'e bastım görüyorsunuz. 800 milyar ve 100 TL'lik yere girelim. Tam tamına 7 trilyon alıyorum görüyorsunuz ki çok güçlüyüm artık, beni kimse yenemez arkadaşlar. <laughs> Daha galiba <laughs> Devil Fruit yok galiba etrafta. Daha sadece orada bulunuyordu. Keşke almasaydım. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık yumurta açmaya başlayabilirim. Sadece Mythical'ın Rainbow'unu göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim. Aa, temel çıkıyor ama burada. <laughs> Arkadaşlar temel çıkıyor burada. Ne yapacağız? Temel çıkıyor, ne yapacağız? Temel çıkıyor. <laughs> Yazayım bakayım, burada temel çıkıyor. Ne yapacağız? Allah, burada temel çıkıyor arkadaşlar, ne yapacağız? Açalım bakalım. Temel ne? Ne çıkıyor? Ne temeli o? Temel. Farklı seviyeme geçelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Geçiyorum, gelin. Arkadaşlar şimdi farklı seviyeye geçiyorum, gelin yazdım. Hemen farklı seviyeye geçip gelelim. Evet arkadaşlar şu an farklı bir seviyeye geçtim. Yani bir seviye inşallah yenilen bir seviye değildir inşallah. Şimdi bakalım. Geldim hızlıca şuradan. Bakalım ne olacak. İnşallah temel çıkmaz. Tamam, Legendary çıkıyor burada galiba. Mythical çıkıyor mu? Bakalım. Arkadaşlar burada temel çıkıyor. Evet arkadaşlar yine geldim. Bu sefer dolu bir seviyeye girdim. <laughs> Allah'ım ya. Şuradan gidelim. 25 trilyonu bu sefer inşallah çıkar. Olmazsa artık. Heh, tamam, burada çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve Mystic de çıkıyor artık görüyorsunuz ki. Mystic bayağı bir kocaman bu arada. Bayağı bir, evet, bayağı bir çıkıyor arkadaşlar. Ben birazcık açıp geleyim arkadaşlar. En azından birazcık Mystic yani olsun. Açıp geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağı bir açtım ama bilmiyorum, bakacağız. Yani tam 5 dakikadır ben açıyorum. Şimdi bakalım, ben birazcık da birleştirdim mistik ama reset çekelim çünkü kasıyor. Şimdi bakalım hepsini o şey yap diyelim. Evet, 10 yıl sonradan sonunda birleştirebildim. Şöyle bakalım. Evet, şunları da elimle birleştireyim çünkü çok uzun sürüyor. Şuradan. Lan oğlum birazcık daha açmam lazım. Hayır. Ama şu anlık elimde olanları göstereyim arkadaşlar. Gold'unu göstereceğim. Bir de CN'sini göstereceğim. Buradan bak, bir de heyecanları hepsini açtım. CN'si çok şekil yine. Gold'u daha şekil bence. İyi yani. Yani böyle petler arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız tam tamına bu videoda çok izlendiği için 25 diyecektim ki 26 like. Şaka, 25 like hadi. Tam tamına 25 like gelsin. Gelirse devam edeceğiz. Bakalım bunlar ne yapıyormuş. Şimdi trolleyim bunları. <laughs> Bak bak bak, gördün mü?
<laughs> Bu videoyu görürlerse ne yapacaklar acaba? Abi bu videoyu görürseniz yani çıldırma. Lan ne olmuş lan buraya? Aa, buralar ne olmuş? <laughs> Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gel gel gel, keseyim seni de. <laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.